Buyurun, hoş geldiniz.
Günaydınlar efendim Çiğdem Hanımcığım, hayırlı sabahlar, nasılsınız?
<laughs> Hoş geldiniz. Teşekkürler.
Çok şık, yine çok enerjik maşallah.
Canım, siz de öylesiniz.
Bütün siteyi ayağa kaldırdık.
<laughs> Nasılsınız?
Bu ne güzellik efendim, bu ne zarafet.
Ay teşekkür ederim. Ev hali.
Bu ev haliniz buysa maşallah maşallah.
<laughs> Evet. <laughs> Teşekkürler.
Yalnız yani Çiğdem Hanım, ben gencim diyenleri çatır çatır cebinden çıkarır.
Evet, aynen öyle.
Fizik desem var, enerji desem var, şıklık desem var.
Ay çok teşekkür ediyorum.
Maşallah sübhanallah.
Çok sağ olun, siz de öylesiniz.
Peki Çiğdem ablacığım, evi gezelim mi?
Tabii ki buyurun.
Şimdi senin hep bir yemek iddianı konuştuk ama temizlik konusunda hafif bir takıntın olduğunu biliyoruz.
Evet. Aa tabii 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 göreceksiniz. Hadi bakalım buyurun.
Hadi bakalım, buyurun. Buyurun.
Merhaba, ben Çiğdem Akçam. Diyarbakırlıyım, elli iki yaşındayım. Evliyim, iki çocuk annesiyim. Bir kızım bir oğlum var. Bir damadım, bir gelinim, iki de torunum var. Ev hanımıyım.
Oh.
<laughs> Hoş geldiniz salonuma.
Hoş bulduk. Şuraları falan baksana pırıl pırıl. Orhan abi burada oturuyor mu?
Ellerime baksana tabii ki.
Oturuyor yani rahatlıkla.
Tabii tabii. Ben çok amaratım, çok temizim, çok titizim. Didik didik didiklerim, evime asla kadın girmez. Her işimi kendim yaparım. Bir gün camdayım, bir gün kapıdayım, bir gün koltuktayım. Şu tertemiz her şeyim. Pırıl pırıl temizliği çok seviyorum, hareketliyim. Asla kimseyi de beğenmiyorum.
Yalnız senin bu enerjin beyefendiyi yıprattı mı? Yoksa böyle daha mı dinç tuttu, onu görmek için resmini merak ediyorum.
Ha, ben size gösteririm resmini.
Yani genellikle hanımlar çok dinç olunca eşleri biraz daha böyle artık zavallı adamların boynu bükülmüş oluyor.
Zavallı falan değil ayrıca ha. Hiç zavallı değil. Öyle tabii siz, be, siz benim böyle olduğuma bakmayın.
Ha, acıma diyorsun.
Hı, çok öttür.
Ha, Orhan abi.
Tabii tabii. Ben böyle olmasam onunla baş edemem.
Ha, dişe diş diyorsun.
Tabii dişe diş.
Göze göz.
Tabii artık ondan öğrendim. <laughs> Yani belli bir yaştan sonra hemen dışarıda.
Mutfak nerede? Hadi gel gidelim. Yok yok, çok güzel salonun, pırıl pırıl.
Hadi gidelim. Teşekkür ederim.
Zaten içeri girdiğinde senin o enerjin salona da yansımış.
Sağ olun. Çok iddialıyım. Yemeklerimle, temizliğimle birinci olacağım.
Tatlı kadın.
Buyurun, burası da mutfağımız.
Evet. Çift kapılı gardırobumuz anca yetiyor Çiğdem Hanım'a.
Evet. <laughs> Evet.
Lastiklerimiz gayet güzel, raflarımız tertemiz, difrizimiz de gayet güzel.
Şöyle şöyle açarsak.
Ankastreyi monte etmedikleri için üstündeki ekmeklikten her ekmek alındığında...
Evet. Sabah olmuş, haberim yok. Mutfakta elimi vurdum her yer böyle hiç yapışmayacak elime. Pırıl pırıl olmalı. Aspiratörüm pırıl pırıl olmalı. Yağ içinde olmamalı. Ocağım temiz olmalı. Baktığım zaman her yer böyle ip gibi olmalı. Tertemiz ve güzel olmalı.
Yok, bu da güzel. İçinde bunda bir şeysi yok.
Ama bir kadınım.
Evet yok, orası da güzel.
Onların altını devamlı çıkarıyorum.
Çıkartmışsın onları. Cam ocak, yandık bugün.
Onlar da... <laughs> Evet, sevmiyorum ama mecburen değişemedim de.
Evet, bu dolabın altında mı altında da bir şeyler yok. O da gayet güzel. Bu taraf da gayet iyi.
Kadir hadi artık yarışmacıları alalım.
Hadi hadi gel.
<laughs> Tamam, banyo.
Banyoya sonra banyoda kesin jacuzzi vardır ama ben burada öyle bir hissiyat alıyorum.
Ne var?
Bir koca, büyük bir jacuzzi vardır banyoda.
Jacuzzi yok.
Küvet mi var?
<laughs> Küvet var. Yok, böyle duşakabin.
Biz, biz sanki bir jacuzzi havası seziyorum. Evet, mübarek cuma günü. Bakalım Çiğdem Hanım misafirleri nasıl ağırlayacak? İnşallah kahveler karışmayacak. Misafir adabı nedir bugün göreceğiz. Hazırsanız kahveler gelsin, misafirler içsin. Haydi buyurun.
Büyük ödülü kazanırsam vereceğim birileri var. Yardım edeceğim birileri var. Onlara yardım edeceğim. Bir kısmıyla da gezeceğim, tozacağım. Buyurun, buyurun, buyurun.
Merhabalar.
Hoş geldiniz Gökhan Bey.
Merhabalar Çiğdem Hanım, günaydın.
Hoş Hoş geldiniz. Kolonya vereyim size.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Ebru Hanım.
Çiğdem Hanım'ın kapıdan karşılamasını Gökhan Bey kadar güzel bulmadım. Gökhan Bey'in kolonyanın altına tuttuğu o peçeteyi Çiğdem Hanım'da da beklerdim. Gökhan Bey'in karşılaması daha hoşuma gitmişti.
Çiğdem Hanım'ın karşılamasını çok enerjik buldum. Kolonya tuttu, güler yüzlüydü. Çok canlı karşıladı bizi. Karşılamasını beğendim.
Evet, buyurun Çiğdem Hanımcığım.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çiğdem Hanım yine enerjisiyle bizi sarmaladı.
Abi enerjiksiniz.
Teşekkürler. Nasılsınız dünden beri?
Teşekkür ederim. Ben yorgunum hala. Gece temizlik yaptım ben.
Yorgun musunuz? Aha, Bravo size.
Evi topladım. Sen yarıştın, sen temizledin.
Öyle olsun.
Ha öyle dediler.
Öyle dediler.
Garibim bu adamı hep yalnız koyuyorlar. Bileydim ben gitmezdim, sana yardım ederdim. yirmi bin T L eğer ki alırsan da sen de onlara söyle. Ben yarıştım, para benim.
ben Benim. Ben yiyeceğim.
Evet, Çiğdem Hanım her gün tabii ki enerjikti ama bugün biraz da kendi evi olduğu için insan
evet,
evet.
biraz daha rahat, biraz daha coşkulu oluyor.
yani Evet.
E bir de son gün.
Son gün, Hep beraber son günümüz.
Maalesef.
Güler yüzle, tatlı dille ayrılırız inşallah.
evet.
İnşallah, inşallah. Güzel geçti ama ya öyle büyük kavgalarımız, atışmalarımız olmadı.
yok, yok, O kadar olacak.
Tatlı tatlı ilerledik.
Evet.
Bugün Çiğdem Hanım'ın marifetini göreceğiz.
Evet.
E artık yeter ama değil mi? Görelim artık Çiğdem Hanım'ı.
Çift servisleri, sofra adabını, hepsini görelim Kadir Bey.
Ne dediniz Hacer Hanım siz?
Merakla bekliyoruz diyorum bir haftanın, bir hafta boyunca hiçbirimizin masasını falan çok beğenmedi. Sofra adabı.
Sen şimdi geceden beri mi düşünüyorsun, sabah arabaya biner binmez mi düşünmeye başladın?
Bütün haftadan beri.
Bütün bir haftadan beri.
Çiğdem Hanım'ı merakla bekliyorum.
Ne güzel insanları düşündürebilmişim, ne mutlu bana.
ya milletin Uykusunu kaçırdın, uykusunu.
Ama bana gelirken de sabahtan düşünmüş Hacer Hanım. <laughs> Yani o sıkıntı var. O
Sana son dakika karar verdi.
Evet, son dakika size karar verdim.
<laughs> O yüzden
Günahını
Ebru Hanım siz ne diyorsunuz? Beş gündür yarışıyoruz. Kendi gününüz hariç dört gündür birilerinin evine gidip geliyorsunuz. En çok kimin evini merak ettiniz? Ya bugün çok bir meraklıyım acaba.
En çok Çiğdem Hanım'ın sofra adabını merak ettim.
Evet.
<laughs> Çok büyük beklentiler oluşturdu bende.
<laughs> Nasıl büyük derken?
Ama şu anki e, ambiyansı görünce sanırım beklentimi bulacağım gibi bir hisse kapıldım.
Salon dekorasyonundan dolayı mı öyle düşündünüz?
E, ya Çiğdem Hanım'ın zevkinden e, yana düşündüm.
Yani Çiğdem Hanım boş konuşmuyor muymuş?
Bakacağız ona.
Ay şimdi iddiasını al biraz.
Hayır, beğendiniz mi?
Ay, iddiasının altını dolduracağını düşünüyorum, evet.
Teşekkür ederim.
Gökhan Bey, sizin düşünceleriniz ne bugün?
Ben de öyle düşünüyorum. Zaten konuşmalarından da anlamıştım. Kendine bir özgüveni vardı.
Yok ya, ben gerçekten hep böyleyim yani. Sırf sizlere karşı değil,
Evet. E,
Yani Çiğdem Hanım'ın
yapı olarak ben böyleyim.
a, evet.
özgüveni var ama yorumlarının altı da yani mesela şimdi bazı yarışmacılarımız var. Sözün meclisten dışarı böyle her şeyi biliyormuş gibi konuşuyor konuşuyor ama uçuyor balon.
Hop, uçuyor.
Ve yorum yaparken de altını tam dolduramıyor.
<laughs>
Sadece böyle gıcıklığına yorum yapıyor.
Yapıyor.
Ama siz mesela yeri geldiğinde yarışmacıyı savunuyorsunuz da.
Tabii ya.
Evet.
Hani beğenmediğiniz bir yarışmacı da olsa, ertesi gün de olsa onu savunuyorsunuz.
Evet, evet.
Yani arkadaşlar ben beğendim. Kusura bakmayın da beğendiğim şey tabii ki puan vereceğim. Yani de adaletiniz güzel.
Evet.
Yoksa her şeyi ben biliyorum, çekin elimin altından tarzınız yok.
Yok, öyle değilim. Yok, asla olmadım.
Yok, aynen.
Öyle de olmak istemem zaten.
Zaten öyle de olmasaydınız sizi var ya, ah gidi Çiğdem Hanım.
Yani.
Peki Çiğdem Hanım, yani bu kadar nasıl enerjik olabiliyorsunuz? Gerçekten bu kadar mutlu musunuz? Yoksa zamanında sıkıntılar çektiniz de kendinize bir Çiğdem yeter artık sen bu dünyaya bir kere geliyorum mu dediniz?
Yani ben yapı olarak aslında hep böyle güler yüzlüyüm, eğlenceliyim. Benim çevremdeki herkes benimle eğlenir yani mutlu oluyorlar yanımda. Ben bir dönem çocuk büyütürken kendimi biraz eve kapamıştım. Sürekli çocuklarımla çocuk, aman okusunlar, aman eğitim, yemek saati. Benim çocuklarım üniversiteye gidene kadar bir kere kendileri anahtarı açıp içeriye girmemişlerdir. Onları hep ben karşılamışımdır. Nerede olursam olayım o saatte evdeyimdir. Yemekleri, okul düzeni, ders düzenleri, sürekli onlarla beraber ders yapma. Hep böyle bir hayatım oldu. Üniversiteye kazandılar. Ondan sonra ben biraz kendime zaman ayırmaya başladım.
Kendine mi geldin biraz biraz?
Kendime geldim çünkü bütün her şeyim onlardı yani. Hiç kendime özel hiçbir şey yapmazdım. Gezmezdim, gitmezdim, gelmezdim. Sonra evlendirdikten sonra ikisini de güzel yuvalar kurdular. Ya dedim kaç yaşına geldim. Biraz da ben yaşayayım.
Kaç şey yani... <laughs> Tam öğrenecektim gitti.
Kaç yaşına geldin?
elli iki.
Aa
Evet.
Maşallah.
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 Çiğdem Hanım saklamadı zaten.
Maşallah.
Evet,
En
Ben ha.
saklamadı, evet.
başından beri hep
Evet.
Ben hiç bilmiyorum, duymadım.
söyledi.
İlk defa duydum işte.
elli iki, elli, ben hep söylüyorum.
Yok, hep söyledi Kadir Bey.
Evet.
Allah.
Maşallah.
Ondan sonra dedim yani şurada kaç sene daha yaşayacağım. Birazcık özgür takılayım. Yani özgür dedim böyle seviyorum. Heyecanı çok seviyorum.
Yani artık hayatın tadını çıkarayım dediniz.
<laughs> Heyecanı seviyorum. Adrenalini seviyorum. Yani bilmiyorum öyle mutluyum
Ne güzel.
Peki nasıl tanıştınız eşinizle?
yani. Eş...
Yani gençliğiniz nasıldı? Gençlik dedim yani ev...
Gençliğim, ben hala gencim.
Hayır estağfurullah.
<laughs>
<laughs> Estağfurullah evlendi.
Yani geçmişte nasıl diyelim.
Geçmişte nasıldınız?
Ee, geçmişte nasıl tanıştık? Bir yakın arkadaşım vardı. Babamın iş yeri vardı. Alt katında kuaför vardı. Kız benim arkadaşımdı. Ben oraya gitmiştim. Yüzümün taşı düşmüştü. Çorabım kaçtı. on sekizime girecektim yani o dönem. Bir iki ay vardı. Ay dedim bu yüzük de dedim şey çok dedim çorap kaçırıyor bunu dedim götüreyim de değişeyim. Ay dedi dur dedi beraber gidelim. Çok iyi tanıdığım kuyumcu var. Oraya gidelim oradan dedi.
Orhan Bey kuyumcuda mıydı?
Evet.
Hı.
Oraya gidelim dedi. Oradan dedi şey değişiriz dedi. İyi tamam dedim. Biz gittik. Ben yüzüğü değişmek istiyor Orhan abi. Adam bize bir izzet, bir ikram, çaylar, kahve, yeme. Ama aklıma gelmiyor. Çok yakın arkadaşı ya tanıyor ya. Ondan kaynaklı olarak bizimle bu kadar ilgilendi diye düşündüm. Yok dedi çok güzel bir yüzük satmanıza gerek yok. Onu bırakın dedi. Ben onu taşın, kaşını yaptırayım dedi. Size getireyim. Meğerse adamın niyeti başka. Göz koymuş bana.
E, beğenmişsiniz.
Yani alıp gidersem bir daha görmeyecek.
Beğenmiş.
Yok ben onun taşını yaptırayım bir daha gelecek. Neyse bıraktık çıktık ben saf saf. Bir gün mü iki gün sonra gel yüzüğün geldi dedi. Ben de oraya bırakmış zannettim. Gittim bizimki oturuyor orada. Kuaför salonunun arası böyle bir başka bir salon daha vardı. Çay içiyor.
İzdivaç programına gelin bir çay içelim mi?
Yüzüğü. Ha ha yüzüğü verdi borcum ne kadar. Aa ne demek dedi ne borcu dedi. Ha iyi tamam teşekkür ederim dedim ama ayıp olmadı mı hicran dedim. Yok ne olacak çok iyi tanıyorum ben onu çok iyi insanlar dedi. O dönem biz böyle onun da bir kız kardeşi vardı. Hafta sonları tiyatro sinemaya gidiyorduk. Seviyorduk. Her hafta sonu pazar günü giderdik. Annem sadece onlarla gitmeme izin veriyordu. Bir tiyatro oyunu gelmişti ama kapalı gişeydi. Nermin geldi dedi bulamadım ona bilet. Nereye gidiyorsunuz falan dedi. O işte şey aa benim dedi tanıdığım var.
Ertesi gün biletlerle geldi.
İlk sözü ne oldu size açıldı?
İlk sözü ne oldu? Böyle bir iki ay sonra arkadaşıma demiş, ay ben istemem dedim, annem kızar dedim. <laughs> Şimdi ben o zaman onunla gitmedik ama biz üç gün sonra gelmeye başladı o.
E ne bileyim o kadar sinemaya falan gittiniz geldiniz tiyatroya. Sadece e sonra sonra hiç mi böyle bir arada filmin arasında şöyle bir adama bakmadın?
Sonra ya sonra dedik işte Hicran'ı demiş, Hicran dedi ki seninle, seni çok beğeniyor, seninle evlenmek istiyor. Annem beni ona vermez ki dedim.
Niye? Niye vermesin?
<laughs> Yani ben o zaman küçüktüm, onu gördüm ya, bana böyle kocaman adammış gibi geldi. Aramızda biraz yaş farkı var.
Ha o yüzden.
Hani büyük gibi, zaten annem de vermiyordu. Sonra vermezsen kaçırırım falan dedi. Tabii tabii sen kapıdan kovarsan ben bacadan girerim dedi.
Oo.
Annem de düşünmüş, bu kız küçük kandırır götürürse rezil oluruz. <laughs>
En iyisi mi kalk kendi rızanla evlendir.
Diyerekten öyle yani tanışmamız, evlenmemiz sekiz dokuz ay içerisinde oldu.
Maşallah ne yüzükmüş gördün mü?
Aa, ne yazıkmış, evet.
Bir çorap söküğü, çorap söküğü gibi geldi derler ya, aktı gitti olay.
<laughs> Evet, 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 evet. Yani on sekiz yaşında evlendim, on sekiz yaşında anne oldum. Bir de bir de bir de yirmi iki yaşında anne oldum.
E tabi biraz erken olmuş ama.
on sekiz yirmi iki, iki tane çocuğum oldu.
Maşallah. Maşallah Allah bağışlasın.
Onlarla beraber büyüdüm yani.
Orhan Bey hep kuyumculukta devam etti mi?
Yok, daha sonra kapadı. İşler biraz şey oldu, kapadı. Başka işlerle meşgul oldu.
Altın olarak Çiğdem ablayı almış, o yüzden bırakmış yani kuyumculuğu.
Evet zirvede bırakmış. Külçe altını direkt almış eve.
Şu an, şu anda dinleniyor.
Aynen öyle.
Peki maşallah Allah mesut etsin efendim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Güzel bir hikayeydi ama güzel de gitmiş.
Evet.
Biz kahvelerimizi alabiliriz artık.
Olur, tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.